Merhaba çocuklar, klasik çocuk masallarına hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir masalımız var. Maceraya hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Elif, hazinenin sırrını öğrendikten sonra mağaradan dışarı çıktı ve Bilge Kaplumbağanın yanına geri döndü. Kaplumbağa ona sakin bir sesle, "Gerçek hazineyi buldun. Bu hazine senin içindeki cesaret ve sevgi. Artık eve dönebilirsin." Elif bu öğretiyi kalbine kazıyarak kaplumbağaya teşekkür etti. Sonrasında kayığa binip evine geri döndü. Elif bu macera sayesinde içindeki gerçek değerleri keşfetmişti. Ve bundan sonra her zorlukta kalbindeki cesarete ve sevgiye güvenmeyi öğrendi. Geçidi geçtikten sonra Elif karanlık bir mağaranın önünde durdu. Bu mağara adanın sırrını ve hazinesini saklıyordu. Elif dikkatlice mağaraya girdi ve içinde parlayan bir ışık gördü. Işığa doğru ilerledikçe karşısına dev bir kalp çıktı. Ancak bu kalp altın ya da mücevherden değil, sevgi ve dostlukla dolu bir enerjiyle parlıyordu. Elif bu hazineyi bulduğunda aslında aradığı şeyin maddi bir hazine olmadığını fark etti. Kalp, Elif'e onun içindeki sevgiyi ve cesareti hatırlatıyordu. Bu adanın en büyük sırrıydı. Gerçek hazine kişinin içinde taşıdığı iyilik ve cesaretti. Elif, bu büyük keşif karşısında derin bir mutluluk hissetti. Kapıyı geçtikten sonra Elif büyük bir uçurumun kenarına geldi. Uçurumun altında şelaleler şiddetle akıyordu. Üzerinden geçebileceği sadece dar bir köprü vardı. Köprü sallanıyor ve rüzgarla birlikte tehlikeli bir şekilde hareket ediyordu. Elif bu zorluğu aşmak zorundaydı. Bir an duraksadı, korku içinde köprünün diğer ucuna baktı. Ancak cesareti topladı ve adımlarını dikkatli bir şekilde atmaya başladı. Rüzgar daha da güçlendiğinde Elif sanki uçurumun derinliklerine düşecek gibi hissetti. Ama pes etmedi, adımlarını cesaretle atarak köprünün karşısına geçti. Kalbi hızla atıyordu ama başarının tatlı hissi onu sakinleştirdi. Bu geçidi geçmek Elif'in cesaretinin bir sınavıydı ve bu sınavı başarıyla tamamlamıştı. Elif, ormanda ilerlerken sürekli bilmeceyi düşünüyordu. Sevgiyle açılan kapılar ifadesi aklını kurcalıyordu. Bir süre sonra büyük, eski bir taş kapıyla karşılaştı. Kapının üzerinde karmaşık semboller ve şekiller vardı. Elif yavaşça kapıya yaklaştı ve elini kapının yüzeyine koydu. Soğuk taşın üzerinde parlayan bir sembol, bilmeceyi çözmenin anahtarı gibiydi. Bir anda Elif çözümü buldu. Bu kapı sevgiyle ve güvenle açılabilir. Eğer korku yerine cesaret ve sevgiyle yaklaşılırsa her şeyin kapısı açılabilir. Elif, içindeki sevgiyi ve cesareti düşünerek kapıya dokundu. Kapı ağır ağır açıldı ve Elif adanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam etti. O an anladı ki sadece fiziksel güç değil, kalbin gücü de önemliydi.
Kapıyı açtığında önünde sonsuz gibi görünen bir yol belirdi. Elif, adanın derinliklerine doğru ilerlerken büyülü bir ormanla karşılaştı. Orman o kadar renkli ve canlıydı ki sanki ağaçlar ve çiçekler dans ediyordu. Dallardan sarkan parlak ışıklar yolu aydınlatıyordu. Elif, ormanın içine adım attıkça kuşların neşeli şarkıları duyulmaya başladı. Ancak her şey o kadar masum değildi. Ormanın derinliklerinde gizlenen tehlikeler de vardı. Birden büyük bir yaprak yığını hareket etti ve içinden küçük sevimli bir sincap fırladı. Elif'e bakarak, "Hoş geldin yabancı. Eğer bu ormandan geçmek istiyorsan bir bilmeceyi çözmen gerek. Bu orman sıradan bir orman değildir. Burası sadece en cesur ve zeki kişilerin geçebileceği bir yer." Elif, sincapın ona verdiği bilmeceyi dikkatle dinledi. Sevgiyle açılan kapılar sonsuza dek kilitli kalmaz. Eğer doğru cevabı bulursan yolun devam edecek. Elif bu bilmece üzerinde düşünmeye başladı. Ağaçların arasındaki derin gölgelerde çözümü bulmak için adımlarını hızlandırdı. Bir sabah Elif her zamanki gibi deniz kenarında yürüyüş yaparken ufukta parıldayan bir ada fark etti. Adanın çevresini saran sis orayı gizemli bir hale getiriyordu. Elif bu gizemi keşfetmek için içinden gelen bir dürtü hissetti. Kıyıya vardığında suda sallanan eski bir kayık gördü. Kayık sanki onu çağırıyormuş gibi yavaşça kıyıya doğru sürükleniyordu. Elif tereddüt etmeden kayığa bindi ve kürekleri çekmeye başladı. Kayık adaya doğru ilerlerken deniz sakinleşti ve ada daha da yaklaştı. Elif adaya vardığında onu kocaman bir kaplumbağa karşıladı. Kaplumbağa yavaşça kafasını kaldırdı ve konuşmaya başladı. "Hoş geldin cesur çocuk. Burası büyülü ada ve bu adanın içinde kaybolmuş bir hazine var. Ancak bu hazineyi sadece iyi kalpli biri bulabilir." Elif, kaplumbağanın sözlerinden etkilenmişti. Onunla birlikte bu maceraya atılmaya karar verdi ve adanın derinliklerine doğru yola çıktı.
Masalımız burada sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla büyülü masal ve macera için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.